Odama bir girdim. Kedimiz yatağımda doğurmuş. Ne yapayım şimdi ben bunlara? Ne yapayım bu tatlılara? Bak annelerini nasıl emiyorlar. Ramazan geldi, hoş geldi. Dört tane <laughs> yavruyla geldi. Bak ya şu, şunların tatlılığına bak. Beş tane kedim vardı geçen seneden. Dört tanesi öldü. Kimi hastalandı, kimini araba çarptı. Muezza da öldü bu arada kardeşler, haberiniz yok sizin. Kedim Muezza da öldü. Bir tek bu kalmıştı. Bu tatlım kalmıştı. O da hamileydi. Doğurdu şimdi. Mü- mübarek Ramazan'ı buldu. Ayrıyetten geldi yatağıma kondu. Şöyle çok rahatsız etmeden çekeyim. Siz de görün. <coughs> Elhamdülillah. Ee, bu kedim bir yaşına girmek üzereydi doğuran kedim. Yani anne oldu genç yaşında tatlım. Bunun annesi de dört tane doğurmuştu. Aralarından biri buydu. Bir tane dışarıdan bir kedim vardı. Beş kedim vardı. Bir sene boyunca hepsini kaybettik kardeşler. Üçünü araba çarptı zaten. Yok. İkisini araba çarptı. Biri zehirlendi. Ee, artık günahını almayayım komşuların da. Belki istemeden yaptılar. Ko- fareleri vardı. Fare zehrinden etkilenmiş herhalde. Biri hastalandı. Bir tek bu kalmıştı. Bu da bize dört tane tatlış getirdi.
Selayı da ne güzel okuyor mübarek ya. İnşallah duyuyorsunuzdur. Yarın cuma Sela okunuyor. Hakikaten çok güzel okuyor. Şuraya karton koydum çünkü şöyle korkuluğun arası boşluk yere düşmesin diye. Tatlışlar. <laughs> Şunların tatlılığına bak ya. Allah'ım yarabbim. Her şeyin küçüğü çok tatlı oluyor kardeşler ya. Filin, e, ne bileyim, balığın, her canlının küçüğü çok tatlı. Hepsi tatlı da işte küçüğü ayrı bir şeker oluyor ya. Gözleri açılmamış daha bunların. O taraftan da bir görüntü almaya çalışayım. Şöyle tedirgin oldu annesi doğal olarak da. Hı. Annelerini yiyorlar.